Merhabalar sevgili arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi çılgın gezegenimiz 7 Temmuz itibariyle İkizler Burcu'na geçti. Kasım ayına kadar burada kalacak ve dolayısıyla terazi burçlarına ne gibi etkileri olur Uranüs'ün onu size kısaca anlatmak ve aktarmak istiyorum. Sevgili arkadaşlar yükselen terazi burçları için Uranüs 8. evinizde seyahat ediyor ve şu anda Venüs'te kavuşumda. Dolayısıyla 8. evimiz miraslar, eşinizin statüsü, eşinizin kök ailesinden gelen miraslar, kaynaklar, maddi finansal kaynaklar, borsa, şans oyunları gibi durumları açığa çıkarır. Dolayısıyla maddi kazançlarınızın artacağı bir dönem olabilir. Aynı zamanda ani hızlı para kazanacağınız kadar ani ve hızlı para kayıplarınız da olabilir arkadaşlar. Bu anlamda dikkat edin derim. Bunun dışında cinsel hayatınızla ilgili ani ve hızlı yine değişiklikler size bekliyoruz demekte diyorum videomu sonlandırıyorum beğenip yorum yap yapmayı unutmuyoruz